Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla, yeni bir yarışmayla, gün geçmiyor ki bir yarışma daha olmasın. Ee, bu sefer de CrossFit Games e, Open başladı. E, yirmi iki nokta bir yani Open'ın ilk antrenmanını yapacağız. Ee, üzerine e, konuşacağız. Üzerine de bir yemek yiyeceğiz falan filan, böyle güzel bir e, yine vejeteryan cheat meal tarzında bir şey olacak. Ee, antrenman nasıl bir antrenman ondan da biraz bahsedeyim. Ama önce ona gelmeden e, sabahtan beri ne yaptım? Şu an saat öğlen saatlerindeyiz, on bir on iki arası. Ee, sabah erken sekiz buçuk gibi kalktım. Öncesinde gece erken yattım, güzel uyudum sekiz dokuz saat kadar. sekiz buçuk gibi kalktım. Ee, yulaf, protein tozu, laktozsuz süt, badem, muz karışımı böyle bir e, kahvaltı yaptım. Kahveyle birlikte. E, filtre kahvemizi de içtik sade. E, bir de yine yaklaşık bir bir buçuk saat öncesinde e, kırmızı pancar, <laughs> e, yanımda spectator'larım var bu sefer. E, sadece CrossFit Games Open'da olmuyor bunlar. Biraz daha az ama olsun. <laughs> E, kırmızı pancar suyunu içtim. Dün akşam kaynatmıştım. Yedim kaynattığımı, haşladığımı. Sabah da antrenman öncesinde suyunu içtim. Niye? Ee, işte araştırırken görmüştüm, öğrenmiştim. Kırmızı pancar suyu, kırmızı pancar zaten hem recovery'e falan çok pozitif etkisi olan bir e, sebze diyelim. Kırmızı pancar suyunu da kaynattığınızın suyunu antrenmandan yaklaşık böyle bir buçuk iki saat önce içtiğinizde e, oksijen kullanım kapasitesini arttırdığı için özellikle bu tarz dayanıklılık gerektiren, sürdürülebilirlik gerektiren antrenmanlarda e, bitmenizi, e, bitmemenizi sağlama yönünde pozitif etki gösteriyor diyelim. Doğru kelime, doğru cümle herhalde bu olacak. İlk defa deniyorum bunu bir antrenman ya da böyle bu tarz bir yarışma öncesinde. Bakalım faydası olacak mı? Birazdan göreceğiz. Antrenmanda şu on beş dakika içinde maksimum tekrarda sayacağım hareketleri sayacağım tekrarlarda yapmanız gerekecek. üç wall walk, on iki alternating dumbbell snatch, yirmi iki buçuk kilo ile ya da elli libre ile ve on beş tane box jump over.
Kutunun üzerinden atlayıp öbür tarafa geçeceksiniz. Böyle git gel git gel. Bakalım neler olacak. Sesi bir daha mı kontrol etsek?
Bakacağız artık içeride.
Bir <laughs> Olmadı çıkarırsın.
Bence geçelim artık.
<laughs>
Buraya bir müzik koysam afilli. Senin yürüyüş. Ağır çekimde yürüyüş. Ağır çekimde. Yavaş yürü.
Harbi misiniz?
Yok lan.
<laughs>
Valla yavaş yürü. Demek ki geliyorsun. Yalnız arkadaki Nike de hayvan gibi reklam ya.
Günaydın, kolay gelsin. Salon biraz kalabalık ama çok da değil Allah'tan. Ama wall walk için duvara ihtiyacımız var. Tam da duvar tarafı dolu. Orayı ayarlayacağız şimdi. Ama biz ısınmaya başladık ufaktan. Önce bir genel ısınma yapacağız. Birazcık aerobik, biraz bisiklet, biraz ski erg çekeceğim. Hem alt vücut hem üst vücut çok çalışacak çünkü. Birazcık şey. Ya bunda tamamen tamamıyla pacing dediğimiz, yani hani sürdürülebilir doğru bir pace tutturup ona göre sadık kalarak olabildiğince düşmeden ama çok yükselmeden de gitmeye çalışmak olacak. Yani nasıl başladıysan ona çok yakın bitirmeye çalışman lazım. Yani bir buçuk iki dakika arasında bitecek muhtemelen bir round. O hani iki dakikayı geçirmeden devam etmen lazım. Benim anladığım kadarıyla, gördüklerim kadarıyla. Ee, çok hızlı başlamamak lazım kesinlikle. Çünkü on beş dakika çok uzun. Yani bir bu tarz bir antrenman için çok uzun gerçekten. Ee, o yüzden yani şey Open'ın açıklamasında, yani yayınlandığında da söylediler. Yani son beş dakikada kazanılacak bir antrenman bu. Ee, o yüzden ilk on dakikayı gerçekten steady pace, yani hani tamamıyla sabit şey yapıp sonralara doğru hatta arttırabiliyorsan yavaş yavaş basacaksın yani.
Hızlı başlamışlar.
No rep'i kaldıracak bir şey yok mesela.
Yani
Asla wall walk'taki şeye çok dikkat etmek lazım herkes için. Elin değdi değmedi hemen no rep. Direkt no rep. Dumbbell iki ucu da yere değecek. Çok görüyorum. Sadece tek tarafını değdirenler iki ucu da yere değecek. Full extension olmadan indirmeyeceksin. Box jump'larda karşıdan karşıya geçerken full açılmana gerek yok. Alçak kalıp devam edeceksin. Çok bacakların, kalçalarımız yanacak.
Ama işte birazdan ısınırken de zaten simüle edeceğiz ilk önce birkaç round. Ee, biraz göreceğiz. O yüzden kalçaları, omuzları çok iyi açmak lazım. Skapulaları, latleri de yani kanatlarımızı da çok iyi açmamız lazım ki omuz e, kabili, mobilitemiz artsın. Hareket ederken zorlanmasın. Bakalım.
Geçen gün izlediğinden de bir şeyler çıkarttım.
Geçen izlediğimiz e, Open antrenmanında Noah Ohlsen'la Patrick Vellner yaptı. Birkaç tane daha ben izledim. Birkaç böyle tip, tip, tip trick videoları da izledim. E, hocamıza da danıştık tabii, Murat hocamıza. O da yaptı bu arada dün. Sormadım bilerek. Ee, psikolojik bana şey olmasın diye sormadım. Bakalım biz de bugün yapacağız. Sonra Murat Hoca'yla da konuşacağız. Pazartesiye kadar da, pardon en son pazartesi de video ve skorları yüklemek lazım. O yüzden bugün yapacağız. Hani one shot yani. Atacaksın, bakacaksın artık duruma. Bakalım ne olacak? Fitness seviyemizi görmek için bu hani yani çok yüksek seviyede bir antrenman. Ama open hani tamamıyla genele yayılmış bir versiyon herkes için. Tamamıyla kendini test etmek için müthiş bir form. Evet, selam. Oğuzhan'a hem hakemlik hem de kameramanlık açısından destek veriyorum. Belli uzaklıklarda aslında bantlar yerleştirdik. Çünkü yapacağı hareketlerin aslında burada dinamiğinin standardını belirlemiş olduk. Burada atıyorum geriye doğru wall walk yaparken ellerinin ön kısmı burada başlayacak ve geriye doğru gittiğinde elleri buraya kadar gelmesi ve buraya değmesi gerekecek. Bu ilk standardımız. Ardından buradan gelecek, dumbbell snatch'leri yapacak. Aynı bu şekilde. Ardından da yine box'ımız da belli bir uzaklıkta olması gerektiğinden box'ı da belli bir uzaklığa aldık. Burada da box jump yapacak. Ardından bir turu tamamlamış olacak. Bu sayede bunu on beş dakika içinde en fazla şekilde yapmaya çalışacak. İlk bandımızın uzaklığı yirmi beş santim. İkinci bandımızın uzaklığı yaklaşık yüz elli santim. Üçüncüsünün de uzaklığı yaklaşık iki metre yetmiş beş santim. Buna göre ayarlayacak. Dumbbell'ımızın kilosu da yirmi iki buçuk kilo şu anda. Yani ben bunu on iki zannediyordum. Birazcık ağırmış. Bir deneyelim. Ağır. <laughs> Ee, sadece tekrarları Oğuzhan'a bir soracağım. Dediğim gibi on beş dakika içinde en fazla tekrarı yapmaya çalışacak. Ee, CrossFit Open e, açılış canlı yayınında gördüğümüz e, profesyoneller yaklaşık üç yüz tekrar yapmıştı on beş dakika içinde. Bence Oğuzhan iki yüz yirmi ile iki yüz elli arasında yaparsa çok çok iyi bir performans sergilemiş olacak. üç tane wall walk yapacak burada. Ellerin ön kısmı dediğim gibi orada olacak. Ardından duvara gerileme tırmandığında elleri buraya kadar gelmesi gerekiyor. Ardından yirmi iki buçuk kiloyla on iki tane dumbbell snatch yapacak. Bayağı ağır. Az önce de denedim. Ardından da on beş tane box jump over yapacak. Dediğim gibi bu rep'i ardından en başa döndürerek tekrarlayacak. Kaç tur yapar, en fazla kaç tekrar yaparsa skoru da o olmuş olacak aslında. Dediğim gibi iki yüz yirmi ile iki yüz elli arası yaparsa bence çok Nasıl geçti?
Ya şey, tansiyonu yüksekti zaten. Ondan yana sıkıntı yok da.
İyi geçmedi ya bence. Ama yani şöyle tek başıma olsam ama çok daha kötü yapardım sen olunca, destekleyince.
Hı hı. Ben de
Al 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 falan filan bilmem ne. Normalde bekleyeceğimden daha az bekledim yani hani o destekle.
oğlum neredeyse hiç beklemedim. Bak gerçekten söylüyorum.
Evet ya, ben ona çok şaşırdım, yalan yok.
Hiç beklemedim.
Normalde beklerim ben çünkü.
Aynen öyle. Ya hiç beklemedin. Çok az böyle yerde bir yere öptüğün oldu. Burada bir sarıldığın oldu.
üç beş saniyeden fazla hiç beklemedim.
Hiç beş saniyeden fazla ile hiç şey yapmadın.
O benim için büyük bir gelişim yani. Mesela Beast'te, hatta Murat abinin yorumlarını hatırlarsın.
Evet. Evet, evet, evet.
yirmi iki nokta birde çok böyle on on beş saniye beklemiştim falan filan.
Dinlendin. Çok cool.
Bunda yani en azından mesela bunu hiç bırakmadım.
Aynen öyle. Hiç burada çok iyiydin lan.
Hani hiç bölmedim. Hiç bölmedim bunda.
Ee, bu
Bunda da çok iyiydin. Seni box jump'lar biraz ayakkabı bence zorladı. Yapıştı altı çok.
bilmiyorum ya şey ya benim en çok nabız yükselten bu zaten ve benim nabızla alakalı asıl problemim.
Evet. Evet.
Ee, ya şey çok yüklü metcon yapmıyorum şu anda antrenman bloğum gereği.
Hmm.
Ee, ama şey e, tabii yani hani herhangi bir bahane şey değil de ama hani durumu biliyorum ama normalde yapacağımdan belki de daha iyi yaptığım için mutluyum.
Evet, evet. Evet.
Kaç yaptım bilmiyorum ama yedi round ya da sekiz round.
Seti sayacağız. Ee, seti sayacağız beraber.
Aynen.
Bence sekiz buçuk gibi oldu yani. Son üçü attın ya.
Ya yedi buçuk ya sekiz buçuk.
Aynen, son iki tane attın. Öyle bir şey oldu. Ee, bana sorarsan ama dediğin gibi yani gayet şeye de dinledin de. Hani şöyle yapmadın.
Evet evet.
Yani Alikan hayır iyi değilim ya da işte aman yok yapamayacağım falan hiç yapmadın.
Aynen aynen. Aynen aynen. Evet.
Dinledin, aldın gerçekten. <coughs> Normalde duracaksan da durmadın. Hele dumbbell'da zaten çok iyisin, çok kuvvetlisin, çok rahat çıkarttın. Burayı da çok rahat çıkartıyorsun ama nabız çok yüksek olunca kafa da aşağıda, kan beynine sıçradı.
Ya bir de işte nabız yükselince şimdi en önemli şey bunda nefes almak. Bunu yapıyorken kendini kasıyorsun, nefes almayı unuttuğun oluyor.
Evet.
Normal dinlenikken yapsan bile.
Anladım.
Bir de nabız yüksekken hem nefes almaya çalışıyorsun, hem ittirmeye çalışıyorsun falan böyle.
Kulaklarından çıkacak gibi değil mi?
Bunu, bu çok fena bir şey yani. Ama üç taneydi Allah'tan. Ee, şey.
Oğlum bir de ben yapacaktım bunu.
<laughs>
Benim var ya beş taneden fazla yapma ihtimalim yoktu muhtemelen.
Ha ya şey. Dumbbell'ın kilosunu biraz on beş scaled kilo yapardın.
Hmm.
Ee, yine beş altı çıkardı dediğin gibi ama.
Ne bilmem yani öyle.
Belli de olmaz tabii, hiç yapmıyorsun böyle bir antrenman da.
Tabii canım hiç belli olmaz. Belki kesilecek şurada bayılacaktık yani, belli olmaz.
Ya tabii evet, öyle de bir şey var. Yani o yüzden işte yani CrossFit kimseyi öldürmez ya da sakatlamaz eğer bilinçsizce yapmıyorsan. O yüzden hani bunu anlatmaya çalışıyoruz hep.
Evet, evet. Ama eline sağlık ya. Valla hem heyec- biz de izlerken hem heyecanlandık hem de eğlendik. Şey de bile dedim kendime. Keşke ilk baştan beri hiç çekmeseydim. Hep sana odaklansaydım.
He.
Yani hani hep koçluk yapsaydım, hani gaz verseydim.
Anladım anladım.
Belki hani çok daha iyi mi olurdu bilmiyorum ama bence birazcık değiştirdi yani.
Ama başlarda onu vermemek daha iyi aksine bence.
Evet, doğru. Aa doğru, mantıklı.
Başta gaza gelip çok basarsan sonu gelmez bu antrenman.
Evet. Evet, evet, evet. Ya zaten bir yere kadar hiç bozmadım.
Ya gelir de işte bitersin yani. Hani beş dakikada bir round falan yaparsın belki yani hani.
Evet. Evet, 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 evet. Anladım.
iki round, bir round anca.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Belki daha bile iyi yaparsın biraz alışsan dinamiğine.
Evet.
Çünkü evet nefes olarak bittin ama şöyle hiç olmadın. Box'ın başında durmalar, bacaklarını ovuşturmalar.
Diyorum ya hiç üç saniyeden beş saniyeden fazla beklemiyorum. Şunda falan beş saniye beklemişimdir yerde yatıp belki.
Evet, evet.
Ama box'ta falan da hiç yavaşladım ama durmadım yani.
Hiç beklemedim. Evet. Setleri saysaydık iyiydi ama lan.
O iyiydi. Evet ya. Ben sanırım ya yedi buçuk ya da sekiz buçuk da tam emin değilim.
Kendimi kaptırdım oğlum ya.
yedi buçuk galiba. Bilmiyorum.
Ben kendimi çok kaybettim, saymadım yani.
Serhan'ı geçemedik galiba.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
<laughs> Ee, Canavar.
Ee, Umarım en azından şey sekiz buçuksa bence çok iyi.
Evet.
Zaten onu şeyler yaptı oğlum. Öyle düşün.
on bir yaptı şey. Wellner.
Aynen. Ya işte on on bir civarlarına, on buçuk falan filan yaptı diğerlerini.
on on bir elit seviye herhalde artık zaten yani iyice.
Evet, sekiz çok iyi olur o yüzden. Şimdi bir sayacağız, bakacağız. Sen de bir duşunu al.
Bakalım aynen.
Temizlen, paklan. Ee, ardından da yemeğimize geçelim.
Antrenmanı yaptık valla. Hala kalbim kendine gelmedi.
Evet.
İzleyiciler benden de çok heyecanlandı, gerildi. <laughs> Ee, ama keyifliydi yine de. Yani o geçenlerde de söylediğim.
Rahat konuş lan, kısma sesini.
Ha?
Rahat konuş. Benle konuşurken daha yüksek sesle
Rahat konuş. Bir de mikrofon yok mu? Mikrofon var diye bağırmayayım dedim ya zaten daha fazla.
Aha. Şimdi ama tüy var üstünde.
<clears throat> O kesiyor mu? Bu ne için?
Yani o rüzgar kesin.
Ha, janti yani.
Aynen. Bir şey geldi ya, mesaj gelmedi.
Şimdi bir nevi deliye yani geldik mi? Onu söylüyorsun.
Bir yere geldik.
<laughs> Bir yere geldik.
<laughs> Bir nevi yere geldik.
Ay, bir nevi. <laughs> Ee, işte antrenman üstü bir yemek yiyelim dedik. Ee, böyle yani yarı cheat meal. Çok cheat, çok da cheat, cheat sayılmaz herhalde aslına bakarsan.
Vejetaryen, vegan şeyler hep sağlıklı olur.
Ya hep sağlıklı, bir de yani mesela atıyorum burger söyledik ama yanında gelen patates patates salatası halinde falan.
Hmm.
Hani ya o bile aynen öyle. Şey, nor, yo haşlama patates salata yapıyorlar yani.
Ha.
Annem yapardı.
Ha.
Ama annem işte açacak yani. <laughs>
Tabii mayonezi var. <laughs> yüz bin kalori. Hani sağlıklı olacak bu? Yok.
Ee, işte geldik bir burger bir şeyler söyledik. Bir nevi deli diye bir yer burası. Full vegan şeyler yapıyor. Her şey.
Vejetaryen değil, vegan.
Aynen, vejetaryen da değil vegan. Hani ben vejetaryen olduğum için dışarıda yemekte zorlanıyorum zaten genel olarak. <clears throat> Burası böyle ne zaman açıldı bilmiyorum ama ben geçen sene mi ne fark ettim aynen.
Geçen sene peki.
Ee, burayı keşfettim. O zamandan böyle bir böyle birkaç kere geldim.
Hı.
Ee, sadece dediğim gibi vegan şeyler üretiyor. Ee, söyledik bir şeyler bakalım, bir antrenman üstü güzel bir.
Acıktın mı?
Ya şöyle aslında şimdi daha yeni yeni açlık gelmeye başlıyor. Çünkü bu tarz antrenmanlardan sonra açlığı vesaire diğer bütün hisleri baskılıyor aslında. O, o yüksek yoğunluk, kalp atışının yükselmesi, işte kan basıncının değişmesi falan filan. Ee, ama şimdi geldi. Mesela üzerinden bir yaklaşık kırk beş dakika bir saat geçtikten sonra o açlık hissi geliyor. Ee, pancar
Pancar yaradı mı? <laughs> Ben fark etmedim.
<laughs> ben de çok fark etmedim. Oksijeni kullanamıyor muyduk hiç?
Ben amma <laughs>
<laughs> Ya şeyi de söyleyelim bu arada, nasıl olsa yükleyeceğiz skorları, herkes görecek yani. Ee, ki biz bunu skorlar yüklen, herkes yükledikten sonra e, yayınlayacağımız için şey de yok.
iki yüz on üç
iki yüz on üç rep yaptım. yedi round artı üç e, tane de şey rep al. Yok iki hatta lan. iki tane wall walk aldık.
iki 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 yüz on iki. Lan o bir sanki çok fark ediyormuş gibi ne şaşırıyorsun?
iki yüz on iki.
<laughs> Bir skor fark ediyor.
Fark ediyor oğlum. Şimdi binlerce kişi katılıyor.
yirmide otuz.
Bin kişi daha iki yüz on üç yapmış olsa ben o bin kişinin arkasındayım.
Ha.
Anladın mı? Bu hani öyle yüz kişinin katıldığı yarışma olduğu için.
Evet.
O bir rep bin kişi bile atabilir yani baktığında.
Hmm. Olsun zaten son saniyelere kadar çabaladık.
Ne ne. <laughs> Ama şey yani aynen öyle. Ben genel olarak eforumdan memnunum yine zaten. Ee, heyecan doruktaydı. Çok fazla da böyle durdurak yaşamadım. Arada bir böyle bir beş saniye falan böyle beklediğim oldu da genel olarak hani şey tempo ya da ritim yavaşladığı oldu hareketlerde. Atıyorum snatch'te, wall walk'ta, box jump over'da ama şey yani hani çok böyle hiç durmadım en azından böyle uzun süreli. Mesela şey yine konuştuk gerçi salonda da önceki mesela V C'nin yirmi iki nokta birinde çok beklediğim on on beş saniyeler falan aralarda beklediğim olmuştu. En azından öyle bir gelişme hissettim kendimde.
Şöyle bir şey Ha.
O, o antrenmanda on iki idi. on iki dakikaydı. Bu on beşti. Hani hiç mesela böyle şey olmadım aslında.
Tamam.
Yani çok zorlandım ama acaba pancarın böyle bir etkisi var mı?
Tabii canım. Öyle
<laughs>
pancar.
Ya bilmiyorum. İşte şey.
Yarım saat sonra şey çıkartıyormuşsun. Pancar, işte Oğuzhan Özcan pancar suları.
<laughs>
<laughs> O kadar övüp.
Ay Allah'ım yarabbim.
İyi yemekleri bekleyelim o zaman.
Aynen öyle. Yine ben kendimde hep bir gelişim gördüm ya. Hani yani şey çok iyi bir sonuç değil aslında ama benim.
Oraya alabiliriz. İkisini de oraya alabiliriz. Sağ olun. Dur bir şurayı çekelim ya. Neler, sen anlat neler var burada.
Bayağı şey var.
Ne aman aman.
Allah Allah. <laughs>
Aman aman neler söylemişsiniz.
Bu ne oğlum? Şu gelen wrap mi o?
Bu tat, tatlı patatesli ve e, krem bademli bir wrap.
Hmm. Tatlı patatesli ve krem bademli roll mu wrap mi oluyor? Roll mu diyorlar buna burada?
Rol herhalde.
Roll. Roll sarmışlar.
Bu ne?
Bu da seitan burger. Şuradaki olan burger. Patates salatası ve mevsim yeşillikleri diyelim.
Cheddar mı?
<laughs> Yok lan neydi? Ne yazıyordu bu?
Ya
Kaju krem peyniri mi? Badem krem peyniri mi? Öyle bir şey.
olabilir.
Kendilerince. Nasıl yapıyorlar acaba?
Olabilir. Böyle alabiliriz. Sağ olun, teşekkürler. Bir şey daha geldi.
O ne? Tatlı pancar köftesi mi?
Pancar köftesi. Aynen.
Ay tatlı pancar mı?
Sandın.
Normal pancar işte. <laughs> Kırmızı pancar.
Pancar sana yaradı.
Pancar bana yaradı ya. Aynen. Kırmızı. Hepsini ben yiyeceğim değil mi? <laughs> Doyarsın ya Zeynep.
Ben doyarım.
Zeyno'nun iki günlük öğünü.
Ben sizi düşünüyorum.
İki günlük öğünü.
Bizim Alikan sen de doyarsın ha.
Tabii lan manyak mısın?
Neye sarmışlar bunu ya?
Pirinç yufkası.
Pirinç yufkası böyle zar gibi oluyormuş.
Hmm.
Yani saydam. İçini gösteriyor. Güzel mı?
Güzel güzel. Sadece dışındakinin o hissi biraz garip. Gerçekten onun etkisi mi acaba? Çok merak ediyorum ya.
Oğlum bozma işte, bir daha hep iç. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Vardır bir bilim, bilimin şey araştırmalar söylemiş.
Totemi bozma. Aynen öyle.
Bakalım haftaya açıklanacak antrenman ne olacak? Kesin bir onda bir güç kısmı olur.
Oğlum her hafta yarışma geliyor lan. <laughs> Çok iyi.
Evet.
Bedava içerik valla.
Üç hafta böyle.
Ha.
Her hafta çekeriz bunları.
Gel buna bak.
Pancar burgeri yemediniz mi buradaki?
Ha, onu yemedim.
Bayağı güzel o da.
Bunun, bunun aynısı mı köftesi?
Daha yumuşak. Çıtır çıtır değil böyle.
Bu çıtır çıtır değil ki oğlum.
Dışı biraz öyle ya hafif.
Ha.
Gerçi onun da hafif öyle de. Bir tek yerken yumuşak olduğu için ısırınca hemen böyle bir pof yapıyor.
Hmm, dağılıyor.
Ama tadı bayağı güzel. Ama şey işte burger şeyi arıyorsan Seytan en iyisi.
Hmm.
Hani böyle burger ne bileyim.
Ve benzeyen en çok.
Aynen. Bence bu. Lezzet olarak da hani biraz artık kızartma mı diyorsun, fırın ne o? Izgarada mı yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Et suyunda yapıyorlar ha.
Kızılkayalar'da olan et yiyorken tavuk dürüm söylüyorduk. <laughs> Abi şeye sürsene. Etin, et dönerin altında yağı dökülüyor ya. Ona bandırıyorduk lavaşı.
Müthiş oluyordu. Sanki et döner yiyormuşsun gibi.
Bak yemin ederim beleşe et döner yiyorduk. Lan öğrencilik.
Bak adam da garipsemiyor. O kadar alışmış ki abi diyoruz tavuk dürüm olsun ama etin suyuna bandırsana. Tamam kardeşim diyor, yapıyor, suyuna bandırıyor. Hiç sıkıntısız veriyor.
Shooting day falan filan diye. Vay, bardaklar güzelmiş.
Bardaklar da mı vegan?
Bardaklar da şeyden yapılmış. Organik.
<laughs> Bir videonun, bir yarışma antrenmanın, bir öğünün daha sonuna geldik. Ee, keyifli geçti. Birazcık acı dolu ama arkasından gelen yine o bahsettiğimiz hazla e, bir antrenmanı daha tamamladık. Open yirmi iki nokta bir, iki yüz on iki rep. Üzerine de güzel bir kaliteli bir yemek yedik. Ee, ekibimizle birlikte.
Aynen öyle.
<laughs> Şak şakçılar.
Bravo be.
Ee, keyifli bir güne şimdi devam edeceğiz. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İşbirliklerimiz için sosyoself at gmail nokta com mail adresimizden bizlere ulaş-, ulaşabilirsiniz. Bütün sosyal medya hesaplarımız sosyoself adıyla bulabilir ve bizi takip edebilirsiniz. E, YouTube'dan zaten söylemeye gerek yok. Abone olmayı, dilerseniz, destek vermek isterseniz katıl butonuna tıklamayı, yorum yapmayı, çevrenizde paylaşmayı, e, fayda sağlayabilecek kişilere ulaştırmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. <laughs>